Herkese merhabalar. Ben Oyun Kutusu ekibinden Selin. Bugün sizlere TÜBİTAK'ın önermiş olduğu Bende Disleksi Var adlı kitabından bahsedeceğim. İlk olarak disleksiden bahsetmek istiyorum. Disleksi bir tür özel öğrenme güçlüğüdür. Bireylerin zeka düzeyleri normal veya normalin üzerindedir. Ancak buna karşın öğrenmede zorluk çekerler. Okul öncesi dönemde bazı sinyal belirtileri verseler de bu belirtiler ilkokul başladığında öğretmenler veya ebeveynlerin dikkatini çekmeye başlar. Belirtilere örnek verecek olursam ses ve kelimeleri öğrenmelerde güçlük, sağ sol gibi yönleri belirlemede ve anlamda yetersizlik, saati anlamakta zorlanmak, okurken sesleri heceleri atlamak, bağcık bağlamakta zorlanmak, para ile ilgili işlemlerde zorluk yaşamak diyebilirim. Öğretmenlerin ve ebeveynlerin gözlemleri ve öğrenmeleri zorluğu çeken çocukları takip ederek disleksi ihtimali olup olmadığını test etmeleri erken müdahale için çok önemlidir. Disleksi ve öğrenme güçlüğü hakkında detaylı ve doğru bilgilendirme için aşağıya size bazı linkler bırakacağım. Bu linkleri inceleyebilirsiniz. Kitabımız okul öncesi ve ilkokul dönemindeki tüm çocuklara uygun içeriğe sahiptir. Kitapta öğrenme güçlüğü yaşayan bir çocuğun günlük yaşamında karşılaştığı bazı zorluklardan bahsediliyor. Çocuğumuza, kahramanımız da denilebilir eğer o kitap çocuğun üzerine yazıldıysa. Teşhis konulduktan sonra işler yoluna girmeye başlıyor. Artık ailesi, öğretmenleri ve kendisi yaşadığı zorlukların sebebini öğrenmiş oluyor. Ve sonrasında neler yapacakları, bu zorlukların üstesinden nasıl gelebileceklerini anlatılıyor. Şimdi size kitabın içeriğini göstermek isterim. Kitap canlı renklerden oluşan resimler ve siyah renkli orta büyüklükte olan yazılardan oluşmaktadır. Kitabın sonunda faaliyetler bölümü ve anne babalara notlar kısmı bulunuyor. Böylelikle kitabımız sonlanmış oluyor burada. Sınıfında disleksili birey olan eğitmenler, diğer öğrencilere disleksiyi açıklayabilmek için veya disleksili kardeşi olan kardeşlere durumu açıklayabilmek için bu kitaptan faydalanabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve bol kitaplı günler dilerim.